Şş. Selin.
Hı.
Selin hadi kalk. Hala küp gibi uyuyorsun. Kalk hadi.
Oh. Başım. Ne oldu bana?
Hala ne oldu bana diyorsun be. Sen bence başın yerinde olduğu için sevinmelisin.
Neredeyim ben?
Hiçbir şey hatırlamıyor musun?
En son kafedeydik.
Hmm. En son kafedeydik. Dün gece neler yaptığını hatırlamıyorsun yani. Kızım bütün gece bir şey olacak diye çok korktum sana ya. Ali'yi aradım sonra bizi Haluk kişisinin oteline getirdi.
O zaman ben neden hiçbir şey hatırlamıyorum? Of.
Hadi kalk. Annemi bekletmeyelim, geç kalmayalım.
Ben kalkamıyorum, sen git.
Bir dakika ya. Ne demek kalkamıyorum sen git. Gelmezsen annem kesin bir şey olduğunu anlar. Saçmalama.
Ya grip oldu de, hasta de bir şey de. Böyle görürse daha kötü kızım.
Of Selin of of. Vallahi bütün ömrüm seni idare etmekle geçti ha. Yayılma sen de fazla. Eşek sıpası.
Hadi Nazlı.
Hadi Nazlı. Huysuz. Savaş. Ali. Ali. Ali Savaş nerede? Odasına baktım yok.
Bilmem.
Allah ya.
Alo.
Savaş neredesin, iyi misin?
İyiyim.
Ya dün gece çok acayip şeyler oldu, hatırlıyorsun değil mi?
Yani çok fazla hatırlamıyorum ama... Bak şimdi kapatmam lazım Nazlı, tamam?
Bir dakika, bir dur kapatma. Nasıl hatırlamıyorsun ya? Selin'le sana acayip bir şey oldu. Hiç hatırlamıyor musun bunları?
Farkındayım ama iyiyim şu an, iyiyim.
Neredesin peki?
Nazlı bir kapatmam lazım, dışarıdayım, arayacağım, tamam? Hadi hoşça kal.
Aa. Gıcık.
Gözyaşım içine aksa kim bilebilir sendeki sırları. Bir gülsen, güneşe baksa. Bir yanıma.